Saç ekimi görüşmesine gittiniz. Doktor ensenize baktı ve o korkulan cümleyi kurdu. Maalesef donör bölgeniz bu açıklığı kapatmak için yetersiz. Hemen moral bozup şapkayı takıp çıkmak yok. Çünkü modern saç ekiminde artık bir yer var. Yedek kulübesi. Sakallar ve göğüs kılları. Bu konuyu saçımı ektirmeden önce çok merak ettiğim için Body Hair Transplant, vücut kılı ekimi olayını derinlemesine inceledim. Gördüğüm kadarıyla sistem şöyle işliyor. Bu arada arkadaşlar bir kanalıma abone olursanız, bir de videoyu beğenirseniz çok memnun edersiniz. Hadi devam edelim. Birinci, sahanın yıldızı sakal kökleri. Araştırdığım tüm kaynaklar ve uzman görüşleri aynı fikirde. Ensedeki saçlara en iyi alternatif sakallar. Ama neden sakal? Çünkü sakal kılları güçlü ve dayanıklı. Hacim kazandırmak için harikadır. Nereye ekilir derseniz sakal kılı saç teline göre daha kalın olduğu için ön saç çizgisine asla ekilmiyor. Yoksa çim adam gibi bir görüntü olabiliyor. Genellikle tepe bölgesini yani vertex doldurmak veya aralara hacim katmak için kullanılıyor. Peki iz kalır mı? En büyük korku bu. Ama okuduğum kullanıcı deneyimlerine göre boyun altından gıdı bölgesi yani alım yapılıyor ve sakal bölgesi o kadar hızlı iyileşiyor ki birkaç gün sonra alım yapıldığı neredeyse hiç belli olmuyormuş. Üstelik bedavadan sinek kaydı tıraşı olmuş oluyorsunuz. Zorunlu yedeğimizse göğüs kılları. Eğer sakal da yetmiyorsa doktorlar göğüs kıllarına yönelebiliyor. Ancak bu seçenek sakal kadar popüler değil. Dezavantajları ne diye soracaksınız. Göğüs kılı saç gibi uzamaz. Belli bir boyda kalır ve yapısı daha kıvırcık, incedir. Nasıl kullanılır peki? Tek başına kullanılmıyor. Genellikle enseden alınan saçlarla karıştırılarak yani mix edilerek sadece dolgunluk versin diye aralara serpiştiriliyormuş. Bu işin mantığı karışım yapmak. Gözlemlediğim kadarıyla bu işin sırrı homojen dağılım. Yani kafanızın bir bölgesine sadece sakal, bir bölgesine sadece göğüs kılı ekilirse görüntü doğal olmuyor. Başarılı kliniklerin yaptığı şey şu. Enseden saçı, çeneden sakalı, göğüsten kılı alıp hepsini bir havuzda karıştırıp veya stratejik bölgelere dağıtıp doğal bir bütünlük sağlamak. Peki kimler için uygun? Norwood skalasında ileri seviye altı yedi kelliği olanlar, daha önce başarısız bir ekim geçirip ensesini tüketmiş olanlar, yani revizyon hastaları. Sakalı gür ama saçı seyrek olanlar, bunlar şanslı grup. Sonuç olarak donör yetersiz lafını duyduysanız hemen pes etmeyin. Gür bir sakalınız varsa o sakallar kafanıza saç olarak geri dönebilir. Ancak göğüs ve sakal ekimi normal saç ekimlerine göre çok daha fazla ustalık ve planlama gerektiren bir iş. Her saç ekim merkezi bunu yapamıyor. Yapanı da iyi seçmek lazım.
Ayrıca kanalımda birçok saç ekimi ile alakalı videolarım var. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Bir de bana abone olursanız çok memnun edersiniz beni. Bir de bu içerik sadece bilgilendirme ve genel kültür amaçlı. Vücut kıllarından saç ekimi yani her hasta için uygun olmayabilir. Kıl yapınızın uygunluğunu ve olası sonuçlarını öğrenmek için mutlaka uzman bir doktora muayene olmalısınız. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.